Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Kıymetli kardeşler, dersimize hoş geldiniz. Nasip olursa bu dersimizde emri hazır ve nehi hazır sigalarını konuşmaya devam edeceğiz. Daha doğrusu konuşup anlamaya çalışacağız. Ne yapıyorduk biz? Emsile-i Muhtelife'nin yirmi dört tane sigasını teker teker açıyorduk. Nasıl ki yirmi dört sigayı ezberledik. Her bir siganın da kendi altındaki alt sigalarını ezberlemeye devam ediyorduk. Emme emrül hadır. Emri hazır sigasına gelince fehuve o emri hazır sigası ma o bir şeydir ki yutlabu bihil fi'lu. Fiilin kendisiyle talep olunduğu şeydir. Kimden talep olunuyor bu fiil? Bu fiil minel muhatap. Muhataptan, yani karşımızdaki kişiden fiili talep ediyoruz. Yardım et. Hatta gel, git, vur, kır gibi. Sigatuhu kesigatil mudari'il meczum. Sigası efendim cezimli muzari fiil sigası gibidir. İlla ancak şu kadar var ki ennehu tuhfazu minhu, ondan hasfolunur, hasfe gider. Harful mudaraat. Mudaraat harfi hasfe gider. Yani yensuruysa mesela yasını hasfe götürüyoruz. Yudahricudan mesela yasını hasfe götürüyoruz. Muzaraat harflerini hasfe götürüyoruz. Siliyoruz yani orada. Fe in kâne mâ ba'dehu, şayet ondan sonraki yani o muzarat harfinden sonraki harfimiz müteharriken harekeli ise yebqa ala halihi, olduğu gibi bırakıyoruz. Ke dahriç, dahriç gibi. Yuvarla manasına geliyor. Yudahricu idi değil mi? Başındaki mudarat harfini attık. Dahriç kaldı. Mabadi e, harekeli olduğu için herhangi bir ameliye ihtiyaç duymadık. Ancak ana konumuza gelecek olursak, bizim üç harfli fiillerin sigalarına gelecek olursak ve inkâne sakinen, şayet sakin ise muzarat harfinden sonraki harfimiz yansurudan ya'yı attık, n sur kaldı. Arapçada hiçbir kelime efendim sakin bir harfle başlamaz. Muhakkak başına bir şeyler yapmak gerekir. Fetezidu fi evvelihi, dolayısıyla başına ilave olunur. Hemzetun vaslun madmumetun, dammeli bir hemze-i vasıl efendim ilave olunur. Ama ne zaman? Fî mâ kâne aynuhu madmumen. Aynel fiilimiz dammeli ise. Hemen nasara üzerinden bakalım. Nasara fiili muzarisi yensuru değil mi? Aynel fiili dammeli. O halde mudarat harfini attığımız zaman başına hemze-i vaslımız dammeli gelecek. Yani unsur olacak. Yardım et anlamında. Ve meksuretun fî mâ sivâh. Geri kalanında ise kesralı getirilir. Yani fiili muzarimizin aynel fiili fetha ise yeftahu gibi veya kesre ise yadribu gibi başına dammeli değil kesralı bir hemze-i vasıl getirilir. İftah, idrib gibi. İftah aç demek, idrib vur, döv demek.
Bu şekilde yapılır. Bu minhu ekrim min babi min babil if'al. Ancak ekrim e, if'al babından gelen e, emri hazır sigalarının başındaki hemze-i vasıllar, e, hemzeler hemze-i vasıl değildir. Hemze-i katıdır. Çünkü sülasi ile karışma ihtimali vardır. Bundan dolayı. Ekreme yukrimu, yani aslında yuekrimu idi. Başındaki mudaat harfini attık. O e geri geldi oraya. Ekrim olarak kaldı. Lienne hemzetehu, çünkü onun hemzesi kat'un hemzeyi katıdır. Hemze-i vasıl değildir. Tesbutu fil vaslı vel ibtida. Geçiş halinde de başlangıçta okunurken de her türlü o hemze orada sabit kalır. Ekrim olarak. Yani ikram et, saygı duyu gibi bir manası var. Ve yetesarrafu ala sitteti evcuh, evcuhin altı vecih üzerine tasrif olunur. Altı tane çekimi vardır. Selâsetun lil müzekker, üçü efendim müzekker için ve selâsün lil müennes, üç tanesi de müennes için. Fezidel vecihan lil mütekellim fil meçhul. Meçhul sigalarına gelince iki tane vecih, fezidel vecihan, iki vecih ziyade olunur. Lil mütekellim, mütekellim olanlar için. Yani mütekellim vahde ve mütekellim me'al gayr için ziyade olunur. Fil meçhul. Meçhulde yani dedik ki her fiilin malumu vardır, meçhulü vardır. Tabii ki emri hazırın ve nehi hazırında malumları vardır, meçhulleri vardır. Malumları da yoktur ama meçhullerine mütekellim için iki tane vecih ekliyoruz. Birazdan göreceğiz zaten nasıl olduğunu. Çekimlerine bakalım. Unsur yardım et. Müfret müzekker için. Unsura iki kişiye hitaben siz yardım edin. Unsuru sizler yardım edin. Unsuri kadına hitaben. Sonuna bir ya getiriyoruz. Unsuri olarak okuyoruz. Değil mi? Mesela kum kalk. Kumi kadına hitaben kalk. Mesela kul söyle. Kuli efendime söyleyeyim kadına hitaben söyle. Idrib vur. Idribi kadına hitaben efendime söyleyeyim vur. İftah aç. İftahi yine kadına hitaben aç gibi. Burada böyle bir farklılık var. Unsura efendim siz ikiniz açın kadına hitaben. Unsur ne? Sizler e, unsura siz ikiniz yardım edin. Unsur ne? Sizler yardım edin oldu. Unsur, unsura, unsuru, unsuru, unsura, unsur ne? Emri hazırın malum sigası bunlardan ibaretti. Bir de bunun meçhulü var. Litunsar. Unsur yardım et demekse litunsar yardım olun demektir. Litunsara siz ikiniz yardım olunun. Litunsaru sizler yardım olunun. Litunsari kadına hitaben sen yardım olun. Litunsara siz ikiniz yardım olunun. Litunsar ne? Sizler yardım olunun. Liunsar ben yardım olunayım. Linunsar biz yardım olunalım. Bunların zaten her ne kadar mütekellimde sigaları gelmişse bile pratikte fazla bir karşılığı yok. Şimdi burada bilmem gözünüze çarptı mı ama belki aklınızı dikkatli olan kardeşlerimiz belki efendime söyleyeyim sorabilecektir.
Yani emri hazırın malum sigası unsur üzerine geldi de, yani efendim e, hemze ile başlıyor da meçhulü neden lam ile başlıyor efendim, muzarat harfiyle başlıyor, litunsar diye başlıyor. Aslında unsurun aslı litensur idi. Litensur, litensura, litensuru idi. Ancak çok fazla kullanıldığı için başındaki lamı hasfe götürdük. Muzarat harfini attık. Muzarat harfini attığımız için başına bir hemze-i vasıl getirdik. Unsur yaptık. Arap alimlerimiz yani sarf alimlerimiz bunu bu şekilde ifade etmişlerdir. Pratikte elbette ki e, unsur olarak e, söylenir. Teoride bu şekilde olduğu varsayılır. Yani niye o litunsarda bu unsur? Pratikte bu şekilde olduğu varsayılır. Çok fazla kullanıldığı için hasfe gitmiştir lam. Muzarat harfini de götürmüşüz. Unsur yapmışız. Dikkat buyurun lütfen. Hemen misaller üzerinden gidecek olursak tenzurudan ne olur? Başındaki muzarat harfini atarız. Okunması için de bir tane hemze-i vasıl getiririz. Hemze-i vaslımızın harekesi aynel fiilin harekesine göre gelir. Aynel fiilimiz de dammeli olduğu için hemze-i vasıl da dammeli olur. Unzuru oldu. Ancak emri hazır sigalarının sonu cezimli olduğu için unzur yaptık. Unzur, unzura, unzuru, unzuri, unzura, unzur ne? Bak, bak, siz ikiniz bakın, sizler bakın olarak tercüme edilebilir. Bir de bunun meçhulünü nasıl yapacağız? Litunzar, litunzara, litunzaru, litunzuri, litunzara, litunzarne, liunzar, linunzar. Değil mi? Litunzar yani bakıl. Mesela doktora git, kendine bir bakıl denilebilir. Kendine bir baktır da denilebilir mesela. Yani meçhul de, evet meçhul sigaları da vardır. Her ne kadar pratikte bazen karşılığı olmasa, bize efendime söyleyeyim kullanımı çok yabancı gelse bile bunların efendime söyleyeyim kullanımları da vardır. Ezberlemek gerekir. Asla es geçmemek lazım. Geldik nehi hazıra. Nehi hazır nedir? Bunun tam tersi yani olumsuzudur. Çok basit aslında. Sadece başına bir la getiriyoruz. Efendime söyleyeyim geri kalanı olduğu asıl üzerine. Hani ne demiştik? Litensur demiştik ya bunun aslı. Litensur. O lama attık. Başına la getirdik. La tensur yaptık. Yani yardım etme. Emma nehyül hazır. Nehi hazıra gelince fehuve bu nehi hazır ma yutlabu bihi kendisiyle talep olunan şeydir. Neyi talep ediyoruz? Terkül fiili. Fiili terk etmeyi, o fiili yapmamayı talep ediyoruz. Anil muhatap, muhataptan bunu talep ediyoruz. Muhataptan fiilin terkinin kendisiyle talep olunmuş olduğu fiillere nehi hazır diyoruz. Toplu mana verecek olursak. Sigatuhu kesigatil mudari'il meczum aynı cezimli fiili muzari gibidir. Meciden fi evvelihi la fin nihaye.
Fin nahiye. Ancak başına la-i nahiye ilave etmek suretiyle aynı fiili muzari'nin cezimli hali gibidir. Ve tasarrufu eydan aynı şekilde tasrif olunur. Çekimi vardır, çekimlenir. Ala sittete evcuhin. Altı vecih üzerine çekimlenir. Selastun lil müzekker, üç tanesi müzekker için ve selâsun lil müennes, üç tanesi de müennes için. Aynı şekilde fezidel vecihan, iki tane vecih, iki tane daha siga ilave olunur. Lil mütekellim fil meçhul. Meçhulünde iki tane vecih e, mütekellim sigalarında ilave olunuyor. La tensur, yardım etme. La tensura, siz ikiniz yardım etmeyin. La tensuru, sizler yardım etmeyin. La ton, e, la tun, e, la tensuri, kadına hitaben sen yardım etme. La tensura, siz ikiniz yardım etmeyin. La tensurne, sizler yardım etmeyin. Çok basit. Bunları hemen hızlı bir şekilde ezberlememiz gerekiyor artık. Çünkü fiili muzari üzerine çok konuştuk. La tunsar, la tunsara, la tunsaru, la tunsari, la tunsara, la tunsarne, la unsar, la nunsar. Bunlar da e, nehi hazırın meçhul sigaları. La tunsar yani yardım olunma. La tunsara siz ikiniz yardım olunmayın. La tunsaru sizler yardım olunmayın diyerek e, tercüme edilebilir. Yine aynı şekilde burada nazara üzerinden alıştırmalar verilmiş. La tenzur, la tenzura, la tenzuru, la tenzuri, la tenzura, la tenzurne diye hemen ben hızlıca söyledim ama siz önce videoyu bir dondurun. Bunu unuttum evvelden size söylemeyi. Önce videoyu bir dondurun. Bunları kendiniz veya arkadaşınızla beraber veya hocanız, talebeniz, artık yanınızda kim varsa eşiniz, onunla beraber yapın. Sonra videomu açın. Bakalım doğru mu yapmışsınız, yanlış mı yapmışsınız? Artık yarı yarıya konuşmayacağım. Bence hepsini doğru yapmalısınız. Çünkü fiili muzari üzerine çok konuştuk. Hele ki hep nazar üzerinden misal verdiğimiz için artık bunun ezberlenmesi lazım geldiğini düşünüyorum. Bir de bunun efendim meçhul sigası var. Nazara üzerinden yine nasıl olur? Yine videoyu donduralım. Sonra bir daha açarız. La tunzar, la tunzara, la tunzaru, la tunzari, la tunzara, la tunzarne, la unzar ve la nunzar. Değil mi? Yardım olun. Mesela bakılma. La tenzur bakma. La tunzar bakılma. Yani kendine baktırma gibi bir ifade olsa yanlış olur mu? Bu hususta maharetli olan hocalarımız varsa bizi aydınlatırlarsa seviniriz.
Bu kadardı. Bunları şekere fiili üzerinden, iftah misalini verdim, idrib misalini verdim. Bunlar üzerinden de yapabiliriz. Nasip olursa efendim emre, emirlerle alakalı bir konu var. Emir sigalarının sonuna ve bazen de fiili muzarinin sonuna bir nunu tekit dahil oluyor. Nunu tekit yani cümle içerisinde o sigaya bitişen bir takım nunlar ne mana katıyor? Manayı güçlendiriyor, manayı kuvvetlendiriyor, pekiştiriyor. Bu başlı başına anlaşılması için emek sarf edilmesi gereken bir konudur. Emri hazır ve nehi hazır gibi aslında çok da basit kavranabilecek bir mesele değildir. Lütfen yarınki dersi açmadan evvel, yarınki derse gelmeden evvel veya bir sonraki derse gelmeden evvel bu meseleyi önden bir mütalaa yapmanızı sizden istirham ediyorum. Yeni olan arkadaşlar tabii ki mütalaa yapamayacaklar ama bir göz gezdirsinler, anlam, misallere baksınlar, bir anlamaya çalışsınlar bu neymiş diye. Diğer kardeşler de bir gözden geçirsinler. Yarın inşallah oturup, bir sonraki derste inşallah oturup nunu tekidi enine boyunu güzelce konuşalım. Şimdilik size Allah'a emanet ediyorum. Umarım sigalar ezberleniyordur. Umarım anlaşılıyordur ezberlemekle beraber. Ezberlemekten ziyade demiyorum. Çünkü biz ezberci bir eğitim metodu gidiyoruz. Ezber ve bununla beraber kıyas, mukayese lazım bize. Çünkü bu hususlar bize hayat boyu gelecek. Her ilim talebesi muhakkak o ilim dalından bir kitap ezbere bilmelidir. Hocalarımız bize bunu sık sık söylerler. Şu an yeni başlayan için kardeşler, şu an yeni başlayan kardeşler için söylüyorum. Ee, Arapçaya yeni başladınız. Sarf ilmindesiniz. Bu ilme dair emsileyi ezberleyebilirsiniz veya Hoca Efendi'nin vermiş olduğu bu tarifleri muhakkak bir deftere yazıp ezberleyebilirsiniz. Hayat boyu bize lazım olacak efendim kurtarıcı faydalardır. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.